Herkese merhaba. Astra J'mize bodykit takmaya devam ediyoruz. Ön ekimizi taktık, yanları taktık, ayna kapaklarımızı taktık, spoiler'ı taktık. Bir önceki videomuzda arka ek ile spoiler'ın uyumunu bir parça olmadan bir parçanın ne kadar anlamsız olacağını gösterdik. Şu an tekrardan gösteriyoruz. Spoiler'ı taktık. Arabada egzoz olmasına rağmen, yani biz video çekmek için egzozları öncesinde yaptırdık. Egzoz olmasına rağmen arka kısım ne kadar boş duruyor. Şimdi de arka ek takıldıktan sonra bakalım görüntümüz nasıl olacak. Direkt montajına geçmek istiyoruz. Arka ekimiz fiber bir üründür. Fiber ürünlerin içi pürüzsüz değildir. Bu yüzden primere ihtiyaç duymayız. Direkt olduğu gibi alıp takabilirsiniz. Yine aynı sistemde ilk başta ekin baş kısmına silikonumuzu sıkıyoruz. Yine fındık büyüklüğünde belli aralıklarla nokta nokta. Biz çok fazla silikon tavsiye etmiyoruz, kullanmıyoruz da. Yıllardan beri de daha hiçbir arabamızda piyasadaki olan şikayetler gibi yolda uçma, kaçma, düşme bu tarz sıkıntılar olmadı. Olmaz da. Dediğim gibi bunda primere ihtiyaç duymuyoruz. Arka ekimiz fiberdir. Fiber ürünlerde primere ihtiyaç yoktur. Direkt yine montaj için iki kişi olmalısınız. İki kişi ihtiyacınız var. Tek de takabilirsiniz. Size bağlı. Ama iki kişiyle montaj çok daha rahattır. İlk başta bir tarafa takıyoruz. Bir kişi tutuyor. Yukarıdaki kroma ürünü sıfırlıyoruz. Ondan sonra diğer tarafa gelip yine ilk başta orta kısmını tutup takıp başa geçelim. Baş kısmı bu şekilde dururken malzemeyi yukarıya kaldırıp yerine oturtturuyoruz. Gördüğünüz gibi şu an malzememiz aşağıda. Bantımız bantlarken bu ürünü hizasına alıyoruz. Getirdik, alttan ufak ufak vurarak buraya sıfırlıyoruz. Bir tarafımızın montajını tamamladık. Yine bu tarafın aynı şekilde sabitlemesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ürünü montajlarken bu şekilde silikonlar bulaşabilir. Bunu en basit ürünü kurumadan önce sentetik tineri alıp bir beze sürüp, selülozik değil, selülozik tiner boyaya zarar verir. Sentetik tinerde herhangi bir problem yaşamazsınız. Bir beze az bir şey tiner sürüp direkt bu ürünü buradan bu şekilde temizliyoruz. Kenarlardan bantlarımızı attıktan sonra Birer tane de destek olması açısından ürünü yukarıdaki kromu sıfırlayıp bu şekilde ufak ufak vuruşlarla ayar verip destek olması açısından buradan bant atabilirsiniz aynı şekilde diğer tarafa da. Aslında videoda yani biz normalde şunları atmıyoruz bile ama siz biraz daha garantici iş yapın diye bunları bu şekilde vidayla tutturabilirsiniz. Herhangi bir şey sökmenize, kesmenize gerek yoktur. Bunu eğer ki arka ek değil de difüzör takacak olsaydık o zaman aracın altındaki orijinaldeki siyah parça var. O plastiği söküp difüzörü oraya takmamız gerekiyordu ve içeriden vidalamamız gerekiyordu. Ama arka ekte herhangi bir şey sökmeye gerek yoktur. Oluşan görüntü de budur. Görüntümüz budur. Vida başlarını bu şekilde rutuşlayarak kötü görüntüyü ortadan kaldırabilirsiniz. Son görüntümüz budur. Marşpiyellerimizin yandan görünüşü. Şimdi biz bu araca neler yaptık? Ön ek taktık, yan marşpiyel taktık, spoiler taktık, arka ek taktık, yarasa ayna kapaklarımızı taktık, tek tek gösterdik. Egzozlarımızı taktık. Şu malzemeleri alalım. Egzozlarımızı taktık. Daha başka ne yapabiliriz? Daha bizde bu aracın çok ürünü var. S-Design 12 parça cam çerçevelerin montajını yapacağız.